Hititler, Sümerler, Asurlular ve Babilliler kil tabletlere kaydettirdiler ailelerini. Bizanslılar yüzükler ve metal paralarla tarihe yazdırdılar evliliklerini. Osmanlı arşivlerinde ise aileye ait binlerce belge dolu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bir ilk esere imza attı. Bakanlık, Türkiye'de yaşayan uygarlıklardan kalan kil tabletler, vazolar, yüzükler, metal paralar, kayıt defterleri, mahkeme kayıtları, hukuki ve bürokratik belgeleri birleştirerek aile tarihinden belgeler kataloğunu hazırladı. Anadolu'da kil tabletlerden yola çıkarak aileye dair günümüze ulaşan ilk belgelerden biri, tablete kaydedilmiş bir evlilik duyurusu veya kitleşmedir. Milattan önce iki binli yıllarda Asurlulardan Saparasna ile Kulsiya evlenmiştir. Evleri her ikisinin olup fakirleşirlerse ya da zenginleşirlerse bu durumu her ikisi birlikte yaşayacaktır. Milattan önce on üçüncü yüzyılda Hitit yasalarında şöyle bir ifade yer almaktadır. Çiftler ayrılırsa evi yarı yarıya paylaşırlar. Çocukları erkek alır fakat kadın bir çocuk alabilir. Günümüze kadar ulaşan bir evlenme geleneği olarak evlilik birliğinin yüzüklerle sağlanması Anadolu topraklarında Roma dönemine kadar uzanır. Orta Asya Türk geleneklerinde de aile üyelerinin hukuklarına dair belgeler günümüze ulaşmıştır. Kendisi öldükten sonra karısının başka bir evlilik yapmamasını ve çocuklarına bakmasını isteyen Tüşimi'nin vasiyeti bunlardan biridir. Osmanlı arşivlerinde aileye dair tüm konularda milyonlarca evrak yer almaktadır. Bu evrakların çoğunluğu aile kurumunun devamı ya da sonlanması halinde kişilerin mağduriyetlerini engellemek için düzenlenmiş kayıtlardır. Türkiye Cumhuriyeti döneminde aile belgeleri Osmanlı dönemiyle benzerlik göstermektedir. Devlet, aileye ait asgari bilgiye ulaşmayı hedefler. Medeni kanun ve sonrasında düzenlemeler kanuna göre şekillendirilmiştir. Oldukça titizlikle ve derinlikle hazırlanan Aile Tarihinden Belgeler kitabı, Anadolu'daki dört bin yıllık bir aile tarihini gözler önüne seriyor. Arşiv niteliği taşıyan bu eser, aile kavramının tarihsel arka planı ile ilgili son derece önemli veriler sunuyor.